Evet arkadaşlar merhaba. Beşiktaş iki, Gaziantep Futbol Kulübü bir. Ee, şimdi hemen önden bir bilgi vereyim ee, izleyen arkadaşlar için. Bizim kanalımızın en az benim, en az benim demeyeyim de neredeyse benim kadar yakışıklı yöneticisi bize dedi ki arkadaşlar bıdı bıdı yapmayın, direkt istatistiklere girin. <laughs> Dolayısıyla format ufak bir değişiklik yapacağız. Şimdi birer cümle herkesten e, bir e, giriş cümlesi alacağım. Daha sonra istatistiklere bakacağız. Zaten bu maçta da biraz bakılması da lazım aslında. Daha sonra ikinci bölümde de sizlerin yorumları üzerine konuşacağız. Yorumlarınızı alacağım. E, bize de fikir verip e, yönlendirirseniz çok seviniriz. Ben hemen kendi girişimi yapayım. Yani ben bugün farklı bir galibiyet bekliyordum ki Beşiktaş'ta zaten e, top e, topa hakim bir oyun oynadı. İlk yarı özellikle çok hakim oynadı topu. on beş, ilk on beş yirmi dakikaya hızlı başladı. Daha sonra dengeli gitti golden sonra. İkinci yarı yine dengeli bir başlangıç oldu. elli beş ile altmış beş arası Antep biraz e, ya ben bu Beşiktaş'a gol atar mıyım diye düşününce o arada cezayı kesti Aboubakar. Ondan sonra dört tane gol pozisyonu var Beşiktaş'ın.
Evet.
Hadi beş olsun. Hadi dört olsun. beşi attım. Bak dört net gol pozisyonu var. beş sıfır olacak maç. Birdenbire son dakikada Ersin'in acemiliğine veriyorum artık. Gençliğine veriyorum. Yani, yani hiç e, çok saçma sapan bir penaltı yaptırdı çünkü. Yani tecrübeli bir kaleci o penaltıyı yaptırmaz. Bırakır en kötü çünkü adam çizgide zaten. E, maç iki bire ve daha sonra da direkten dönen topla e, neredeyse iki ikiye gelecekti. Burada önemli olan üç puandı Beşiktaş'ın. üç puanı da aldı. Sevgili Behlül sen ne diyorsun?
Ben ne diyorum? Bir cümle söyleyeyim. Çekirge direkten döndü. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, beşinci maç oldu. Altıncı maç olur mu bilmiyorum. Benim söyleyeceğim bu.
Evet.
Maç. Net yorumum bu.
Göktuğ sen ne diyorsun?
Takım olarak iyi olan Beşiktaş bence bireysel olarak bugün çok kötüydü. Yani futbolcular tek tek, e, tek tek sıkıntılar yaşadı. Ama takım halinde iyiydi. Şimdi bireysel performansları da buradan değerlendirmeye başlarız. Bireysel olarak çok büyük hatalar gördüm bu maçta. Beşiktaş özelinde özellikle. Yani bu da aynen öyle.
Peki hemen heh, evet.
Oradan da zaten istatistiğe geçelim.
İstatistiklere geçelim çünkü futbolcu bazında benim de çok söyleyeceğim şey var. Ee, bugün özellikle e, yani eleştirilecek çok futbolcu var açıkçası Beşiktaş'ta. Ee, ben ama bugün en büyük e, hani ne diyeyim eleştiriyi Sergen'e yaparım.
yüzde yüz.
Ee, bu, bu yani birinci birinci bölgede Beşiktaş oynadı oyunu. Bir ara şey dedim yani Sergen gitti, Abdullah Avcı geldi herhalde. Abdullah Avcı'nın e, Beşiktaş'ı geldi benim aklıma. Çünkü sürekli kendi birinci bölgesinde ve ikinci bölgesinde pas yapan, üçüncü bölgeye bir türlü topu taşıyamayan, taşıdığında da etkisiz hücum yapan bir Beşiktaş vardı. Hiç alışık olmadığımız Beşiktaş vardı. Peki e, beraber bakalım rakamlara. Önce e, Göktuğ sen bize bir istatistikleri istiyorsan paylaş bizimle.
Tabii hızlıca size güzel bir istatistik paylaşım yapayım.
Aha.
Evet.
Ee, tabii doğal olarak kör oldum şu anda. Bence sen okusan şu an daha etkili olur çünkü göremedim.
Peki, tamam. Şimdi toplu oynamada Beşiktaş yüzde altmışla e, bir tık daha iyi. Normalde bu rakam yetmişlerde seksenlerde olabilirdi özellikle ilk yarı sonunda. İkili mücadelede e, Beşiktaş yüzde kırk dört, e, Antep yüzde elli beş. İkili mücadelede zaten çok zayıftı. Joseph dışında ve e, Rozier dışında ben Beşiktaş'ı ikili mücadelede tabii de Atiba'yı katıyorum. Etkili bir tane oyuncu göremedim.
Evet.
Hava topunda çok ilginç derecede yüzde elli sekize kırk bir Beşiktaş geride kaldı ama o hava topunun yüzde kırk biri de tamamı Vida ile Wellington'dur. Öyle söyleyeyim. Bir de ileride birkaç tane Aboubakar'ın aldığı hava topu var. Pas isabetinde Beşiktaş'ın daha yüksek pas isabeti ama bu rakam normalde Beşiktaş'ta seksen yedi doksan doksan ikilerde oluyor. Ee, bugün yine biraz geride kaldı Beşiktaş pas isabetinde. Rakip sahada pas isabetinde de yine yüzde seksenin üzerinde görmeye alıştığımız Beşiktaş bugün yüzde yetmiş beşlerde kaldı. Kornerde dörde beş, zaten o beş kornerin Antep'in üç tanesi ikinci yarının sonundaki son dakika oldu. Top kapma başarısı yüzde elli yedi Beşiktaş'ın, yüzde yetmiş üç Antep'in, yüzde elli yedi rakamı Beşiktaş'ta bize şunu gösteriyor. Bugün Beşiktaş'ın mücadeleci, savaşan e, o oyununu bugün göremedik açıkçası.
Evet.
Aynen. E, dolayısıyla ondan dolayı da e, top kapma başarısında bir düşük rakam görüyoruz. Uzaklaştırmada Beşiktaş on sekiz, e, Antep'in on üç. Bu rakam genelde tam tersi olurdu. Beşiktaş'ın uzaklaştırması değil, karşı oynadığı, e, kendi sahasında oynadığı takımın uzaklaştırması daha yüksek olurdu. Pas arasında Beşiktaş daha fazla on altı, Antep on iki. Burada da tam tersi yine pas arasını Beşiktaş'ın oynadığı takımlar daha çok yapardı. Çünkü Beşiktaş hep ön bölgede pas yapıyordu. Yani sanki Beşiktaş sağ taraftaki o rakamları oynamış, sol tarafı Antep gibi aslında ama tam tersi. E, ceza şut ona sekiz, ceza sahası dışından şut üçe bir, isabetli şut üçe üç.
Aa.
E, yani buna baktığın zaman aslında e, hücum tarafında Beşiktaş'ın etkisiz olduğunu görüyoruz. Buradan ısı haritasına geçiyorum. Arkadaşlar bu ısı haritası bizim Beşiktaş'ın maçlarında hiç görmeye alışmadığımız bir ısı haritası. Ben şu an görüyorsunuz değil mi şey imleci?
Yüzde yüz.
Normalde şurada olur. Yani ikinci bölge ile üçüncü bölge arasını kızartıyor Beşiktaş. Şurayı kızartıyor. Tamam mı? Burasını kızartmış Beşiktaş bugün. İşte Abdullah Avcı takım, Abdullah Avcı'yı hatırladım demem de o. Ee, Antep birazcık daha kanattan sağdan ve soldan içeriye penetre edebilmiş. Beşiktaş sol taraftan neredeyse hiç gitmemiş. Burada da tabii biraz sonra büyük ihtimalle Behlül diyecek ki lan bunları niye çıkmıyor? <laughs> Bak, şurada hiçbir şey yok.
<laughs> Bu arada
Yeşil bile değil. Yani şurasına basılmamış sahanın. Ee, Beşiktaş Aboubakar'ın yarattığı bir koridordan birkaç defa giriş yaptı. Buradan Larin de biraz oynadı. Ee, Ghezzal ve Larin'in karşı karşıya hani aklımın almadığı, kaçırdığı şeyler var. Ee, oyun bölgesine baktığımızda ağırlıklı olarak yüzde elli beş ile ortada oynanmış oyun. yüzde on sekiz ile Antep'in sahası, yüzde yirmi altı ile Beşiktaş'ın sahası. İddia ediyorum bu sezon ilk defa bu rakamı görüyoruz bir Beşiktaş maçında. Bütün maçları dahil ediyorum. İlk üç dört maçı çıkarıyorum. Çünkü o hazır olmayan bir Beşiktaş vardı. Bu sezon şuradaki yüz yirmi altı yazıyor ya, ilk defa alıyor bu. Ya da ben bu bütün maçları analiz ettik, ilk defa hatırlıyorum. Varsa bana hatırlatın böyle bir maç. Şimdi bilmiyorum Behlül sen ne diyorsun bu? E...
Ben de olduğunu düşünmüyorum ya. Belki bir Fener maçıdır o kadar.
Deplasmandaki.
Yani o da on kişi kaldığı için olabilir. O maç.
Ki orada da dört attı zaten.
Belki bir odur. Onun, onun dışında değil.
Yani bir taraftan diyoruz ki, bir taraftan diyoruz ki ya Beşiktaş diyoruz, e, bütün topa hakimdi diyoruz. E, maçı diyoruz şey oynadı işte, e, hakim oynadı, topu istediği gibi yönlendirdi. Ama diğer taraftan da C-, e, Gaziantep'in ceza sahasında yüzde on sekiz oynanmış. Yani buradan hücum yönlerine de bakalım. Bu arada futbolcu bazına ineceğiz birazdan arkadaşlar. Buradan sorularınız varsa yazabilirsiniz. E, istatistiklerde sizin, e, hani sorularınıza göre de yönlendirebiliriz aslında. Ağırlıklı olarak soldan gitmiş Beşiktaş. E, sağdan biraz daha e, az. Gökhan Töre girdikten sonra yine aynısı, yine aynısı, yine aynısı. Bu Gökhan Töre, yani birincisi çok bencil, ikincisi çok fazla top eziyor. Ceza sahasına girince de biraz önce Göktuğ'un dediği gibi beyinsizleşiyor. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ben çok konuştum.
<laughs> Yoruldun mu diyorsun?
Varsa açmamı istediğiniz bir kıyas ya da bir rakam varsa onun üzerinden gidebiliriz. Dinliyorum.
Evet. Biraz sonra ben senden şey isteyeceğim. Ljajic isteyeceğim abi. Ljajic'in
Pasları,
Ulan onu da ben, ben de onu isteyecektim.
sol...
Ljajic'in paslarını açıyorum abi.
Abi çok normal.
Ben yaptırım güzel.
Pas ilk yarı ikinci yarı bölebiliyor muyuz bunu bilmiyorum ya. Bölebiliyor musun?
Bölebiliyoruz abi. Ee, böleyim mi?
Abi harika. İlk yarı böler misin onu?
Tamam.
Önce ben ilk yarıyı söyleyeceğim.
Abi bu maç boyuncaki pasları, bu ilk yarı.
Bravo. Şimdi
İki pas hatası yapmış ilk yarı. E, maç boyunca da üçüncü, üç pas hatası.
doğru.
Az, yani az hatayla oynamış. Yani bütün pasları yerinde ama
Şimdi sol taraf zaten elli beş ile altmış arası. Aboubakar'la üst üste yaptıkları.
Ersen bak. Bak çok güzel bir şey yapıyorsun. Bak maç sonunu kapat.
bir saniye hemen. Şunu önce senin yüzünü açalım. Heh. Maç sonunu
Kapat. İkinci yarıyı kapat.
Kapat abi. Sadece ilk yarıyı aç.
tamam. Bu arada Göktuğ biraz ışığını kıssana. Yüzüne nur vurdu yani. Millet seni öldü falan sanıyor.
Özür dilerim. Yok bu arada telefonun e, zoom yaptığını yeni çözdüm.
<laughs>
Adamlar bu teknolojiyi bulalı yıllar olmuş.
Evet abi seni dinliyoruz.
Abi,
Bütün paslar paralel.
abi paralel artı ilk yarı Ljajic hiç Rıdvan Larin e, arasına girmedi. Bak görüyor musun?
Evet.
Hiç yok orada. İkinci yarıyı ise ilk yarıyı kapat, ikinci yarıyı aç. Bu sefer de Ghezzal Rosier.
Tamam. Bu arada bir hatırlatma yapayım.
A,
Arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Yorum yazın. Bu yorumları üç dört dakika sonra yorum bölümüne geçeceğiz. Tek tek okuyacağız arkadaşlar. Yorumlarınızı devam edebilirsiniz. Evet. Bir daha söyle abi.
yani ilk yarı Rosier, Ghezzal, e, Ljajic üçlüsü oynadı. Burada belli oluyor ki ilk kırk beş dakika zaten Beşiktaş topu orada.
Onları da ekleyeyim abi.
Çevirip öbür tarafı.
Mesela e, Ghezzal'ı açıyorum. Bu da Ghezzal'ın ilk yarısı. Yani burada Ghezzal daha çok pas hatası yapmış. Ghezzal çok fazla geriye oynamış ya. Baksana.
Tabii canım. E, tabii canım.
İleri pası yok Ghezzal'ın.
Yani
Bak bir, iki, üç. Aa, şaka mı lan bu? Bir dakika. bir, iki, üç, dört. Ghezzal ilk yarı ileriye dört pas atmış. İleri yöne. Hepsi geriye.
biri asist oldu işte. Larin'in de bir tane var. O da asist oldu.
Bütün tamamında da bir daha sayalım. bir, iki, hadi bunu, bunu da sayayım. Bu sayılmaz da aslında. bir, iki, üç, dört, beş. beş pas atmış lan ileri. Şaka mı lan bu?
Evet. İşte aslında benim Ljajic'i açtırmamın sebebi Ljajic ilk yarı sağ tarafta, Ghezzal Rozier tarafında oynadı. İkinci yarı tamamen sol tarafta. Rıdvan Larin arasında oynadı. Bak anlatabiliyor muyum? Hiç orta bölgede şu an Maçkolik yazan bölgede Ljajic topla buluşmamış.
Hmm.
Görüyor musunuz?
Abi şu şeye bakalım e, bu arada. Sen biraz önce paslara bakıyorum hemen oradan.
Vida'yı da açsana bir.
Evet.
Bak ondan sonra Vida'yı açarsın.
Tamam, video açacağım. Ee, yüzde doksan üç ile oynamış Ljajic. Zaten dedim çok fazla.
Çok etkili.
Atiba yüzde doksan iki ile oynamış. Vida yüzde doksan beş ile oynamış. doksan dört nokta yedi. N'Koudou'yu geç zaten ne oynadı ki? Ee, onun dışında rakamlar hep seksenin altında. Ee, ben şeyi merak ettim. Ee, Jo-, Joseph. Göremedim ya. Siz görüyor musunuz? Joseph'in tabağı.
Joseph de orada. Bak şeyin altında.
Ha, Sosa. yüzde seksen sekiz, o da fena değil. Sen ne dedin abi?
Vida.
Ee, Vida istiyorsun. Al abi Vida. Vida bayağı etkiliymiş bu bak. Vida bayağı etkili.
Şimdi ben neden Vida istedim biliyor musun? Aslında bu etkili değil.
Neden? Değil. Peki. Neden?
Neden değil biliyor musun?
Neden?
Sol ayaklı olmadığı için. Bak pasları verdiği yer hep Rıdvan.
Hmm.
Bak hep çapraz. Hep çapraz. Bunların hepsini sağ ayakla atıyor.
Hmm.
Beşiktaş oyunu neden döndürebiliyor, dönendüremiyor biliyor musun? Bu adam sol ayaklı olsa oyun bu tarafa dönecek.
Hı hı.
Yani bu iki işareti rakip ceza sahasına doğru, orta sahaya doğru olur. Ama solda oynadığı için bütün toplar çizgiye. Bu da ne yapıyor biliyor musun? Oyunu açmıyor, oyunu sıkıştırıyor. İşte Larin de
Wellington'a bakalım. Wellington birazcık daha Vida'ya göre daha geniş yaymış bu.
bak aynen.
Evet. Aynen.
Yani çok beğendiğim için söylemiyorum ama burada Vida'ya kızamıyorum.
Doğru diyorsun. Ben, ben, ben bugün Rosier'i çok beğendim ama Rosier çok pas hatası yaptı ya.
Çünkü sağ ayak.
Evet.
Ama çok etkiliydi yani. Peki Rıdvan için ne diyorsunuz? Rıdvan uzun süre sonra geri döndü.
Maç eksiği var. Bak net maç eksiği var.
Maç eksiği var değil mi? Yani bugün N'Sakala gibi giremedi çok fazla. Ee, değil mi?
Abi Rıd, Rıd, Rıdvan Larin'in ikisini aynı anda açma şansın var mı?
Net, net.
Rıdvan'la Larin'i.
Aynen. Larin de.
Rıdvan'la Larin'i.
Rıdvan'la Larin'i.
Peki. Şu an Rıdvan, Rıdvan'ı açtık. Şimdi Larin'i de açıyorum. Evet.
Abi bak Larin'i koydun.
Yine çok pas hatası var.
Gördün mü? Hem çok pas hatası var hem ileriye dönük. Bak net bir
Yok.
Bu sadece Larin.
tane bak bir abi tek bir tane attı ileriye dönük pası.
Sadece Larin'i al abi. Aynen.
O da asist oldu bak. Tek bir tane attı bütün maç.
İkis-, İkisinin birden ileriye dönük pası bir, yani sayılabiliyor yani. iki, üç, dört, hani beş olsun hadi.
Rıdvan'ın üç ortası var zaten.
Sayabiliyorsun.
Yani çok çok etkisizdi. Bireysel olarak bak ben şu fikrimi söyleyeyim. Ersin.
Ben bir de şutlara bakacağım abi. Siz devam edin.
Aynen.
Evet.
Ersin, Rıdvan, Larin, e, biraz e, Josef. Sonra senden Atiba'nın ısı haritasını da rica edeceğim. E, Josef, e, Ghezzal e, çok düşüktü bu maç özelinde.
Getireceğim.
Vida, Wellington, Rozier, Aboubakar çok etkiliydi. E, skorun böyle olması çok iyi.
Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bak. A-, yani Beşiktaş'ın şut çeken bütün adamlarını açtım. Hadi Atiba'yı da açayım. Beşiktaş, bak burada, buradaki şutlar kim var bak?
Atiba'yı da aç.
Larin var, Atiba var, Ljajic var, Aboubakar var, Mensah var, Gökhan Töre var, N'Koudou var. İki tane, üç tane kaleyi tutan şut var. Bu kadar adamda. Şu maviler engelleme demek arkadaşlar. Bilmeyen için söyleyeyim. Kırmızılar e, karavana, kargalara gitmiş yani.
Sen e, ısı haritasını istemiştin. Kimin? Atiba'nın mı?
Atiba'nın. Atiba'nın.
Bir dakika. Pardon. Önce bir
Bak abi bak. Bir, bir adam bir adam sahaya bak şimdi.
Antep'i de kapat abi.
Hı hı, evet. Aa, hakikaten dediğini anladım şimdi bak.
Bak gördün mü nasıl?
Yayılmış değil mi?
Bak nasıl parsellemiş orta sahanın ortasını adam.
Aynen.
Görüyor musun? Her bölgede var.
Aynen.
Her bölgede.
Josef'i aç abi de.
Abi Josef
Abi
Yanına Josef'i koy.
bak. Yanına Josef'i koy abi.
dur, Josef'i ayrı bir açayım, sonra Atiba'ya ekleyeyim.
Bak.
Dur.
Aynen.
Bu da Josef.
Aşağıdan evet.
Of, Josef ne yapmış ya?
Bak abi bak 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 bak.
Yakmış be. Yakmış, yakmış. Ha? Tek başına bir, bir oyuncunun haritası bu.
Bak görüyor musun? Ersen ver ikisini. Ver ikisini.
Veriyorum.
<laughs> Abi görüyor musun?
Verdim be. Bak kızartmışlar burayı. Bir oyuncu kızartmış şurayı, görüyor musun?
Bak. Evet.
Çok ilginç.
Yani e, çok etkiliydiler burada. Hiç öyle hatalı gözükse de burada çok etkiliydiler ki Atiba'nın bak nereden baksan sahada bir kere adım atmadığı yer çok düşük.
Hmm.
Bir sol beke gitmemiş, bir sağ beke gitmemiş o kadar. Görüyor musun? Aslında.
Ya, evet. Şöyle bir performans şeyine bakıyorum arkadaşlar. Bugün isabetli pasta yine Beşiktaş ilk beş oyuncusuyla içeride. Pas isabetinde Diko çok iyi. Bugün Diko'yu ben çok beğendim. E, az pas yaptı ama etkili oynadı. E, Aboubakar'ı çok konuşmadık. Bugün Aboubakar işini yaptı. Aboubakar'dan beklediğimiz iki gol attı. Çok beklediğimiz iki atamadı.
Ya o göğsüyle aldığı top nasıldı?
Ha?
Çok iyi ya.
Tam bir topçu değil miydi? Göğsüyle
Acayip.
Çok iyiydi.
aldı.
Acayip.
Hani elinle önüne böyle koysan öyle alırsın topu bak.
Acayip.
Elinle.
Top, top kapma listesinde bir tane Beşiktaşlı var.
Şöyle.
Sadece Rosier. Yani bugün Beşiktaş beklentileri...
O da faul.
Aynen, o da faul. Şimdi e, programın son bölümünde arkadaşlarımızın yorumlarını konuşalım birazcık da.
İki, iki tane sorum olacak.
E,
Biri Behlül'e, diğeri de sana müsaadenizle.
sor. Hı hı.
Okey misiniz arkadaşlardan evvel?
Evet.
Behlül, e, yıllardır burada bağırıyorsun Ghezzal on numara, Ghezzal on numara olsun diye.
Delil güzel söyledi.
on dakika on numara oynadı. Onu değerlendir. Ersen'cim sana da şunu soracağım. Sergen Yalçın Başakşehir maçında yok. Bunu bilinçli mi yaptı? Kadı, e, şey Fenerbahçe derbisi sıkıntıya girmesin diye, yoksa e, istemeden mi yaptı? Bunu ikinize birer sorum.
Sarı karttan dolayı değil mi?
Evet.
Dördüncü sarıda.
Tamam. Önce Behlül söylesin, ben sebebini söyleyeyim sana. Evet. Bu arada ben sen başlamadan bir şey söyleyeceğim.
Ee, Ghezzal
Fırat Çağatay'ın e, yorumuna katılıyorum. Bugün Cenk Tosun olsaydı gol atmak isteyen bir Cenk Tosun daha farklı olabilirdi maç. Evet abi.
Yüzde yüz.
Ghezzal'a geliyorum.
Hı hı.
Eğer Ghezzal Sergen'in Ljajic'i oynattığı gibi orada oynayacaksa asla oynamasın. Bugün yaptığı gibi Sergen Yalçın'ı dinlemeden özgür oynasın. Ljajic konusunu ben de açacaktım. Göktuğ açtı. Ljajic e, yetenekleri olan bir oyuncu. Sergen Yalçın'ın taktiğini dinlemeden kendi özgürlüğünü saha içinde yaratması lazım. Bugün gördüğünüz sola ve sağa yakın olmasının tek sebebi. Ljajic'in topla buluşacağı pozisyon sol taraftaki Aboubakar'la oynadığı oyun.
Hı.
Bugün üç kere Ghezzal'la üst üste, iki kere Atiba'yla üst üste bindiler. Aynı yerde.
Hı.
Oyunu sıkıştırdılar.
O kendi özgürlüğünü sahanın içinde yaratması gerekiyor Ljajic. Eğer yaratmayacaksa Ghezzal'ın on numara oynamasına yüzde yüz katılıyorum. Bak bir pozisyon oldu, kaleciyle karşı karşıya kaldı. Atamadı ama Ljajic orada durmayacaktı o pozisyonda. Bak onu söyleyeyim işte. Ghezzal'ın dinlememe olayı bu. Bir de Wellington var.
Ya Gürkan Kılıcı da bak güzel bir yorum yapmış. Adem sekiz numara gibi oynadı. Çok geri geldi. Daha fazla ceza mesela. Aynısını söylemiş.
Abi benim, benim Adem'e orada ihtiyacım var Aboubakar varken ya.
Manyak. Aynen. Ne işin var senin?
Ve arkasında Josef Atiba var.
Aynen abi.
Daha kim olsun? Iniesta ile Xavi mi olsun arkasında ya da Busquets mi? Daha ne olsun? Ya bu özgürlüğü sağlaman lazım.
Aynen. Ee, şimdi e, Ali Toka da güzel bir yorum yapmış. O da şey demiş. Biraz bencillik başladı diye. Ee, aynen. Neden biliyor musun? Bak Ghezzal birebir de kaldığında sola verse Larin atardı. Larin birebire kaldığında sağa verse e, arkadan Mensah mı geliyordu?
Doğru.
Bir Atiba mı birisi geliyordu.
Onu çok verme açısı kalmadı ya. Bir şey diyemem herife.
Onu çok verme açısı kalmadı. Fena da vurmadı aslında ama orada e, Larin acayip içeri fişek gibi girdi ya. Yani o, o, o ağır ağır sahada inan, inanamadım yani.
Şeyi söyleyeceğim. Çok böldüm de Göktuğ. Ankara Gücü maçında şey yok. Geçen Beşiktaş maçında bir pozisyon söylemiştim. Kaleciyi içeri sokarsın diye.
Evet, hakikaten ya. Ben var ya oradan nasıl vurdu topa?
Felipe'yi gördün mü?
Hakikaten.
Ben topu görmedim.
O... Bu arada Beşiktaş direkten döndü. Ersan, Behlül.
Tabii.
Yani bunu da konuşalım.
Onu söylüyorum.
Bu gevşeklik yüzde yüz.
Beşiktaş bayağı direkten döndü. Bu, iki, bu maç iki iki bitseydi e, çok kötüydü Beşiktaş için. Çünkü e, bir yani aslında oyun olarak sanki e, bir şey var Beşiktaş'ta iki maçtır. Geçen hafta hadi hafta yani hafta dediğim üç gün önceki maçta çok kötü bir saha. E, ağır bir saha. Üzerine hafta arası maçı vesaire ama bugünü çok çözemedim. Şöyle bir şey daha var ama şunu da söyleyeyim bak. O ikinci golden sonra dört tane pozisyon var abi net. Birisi gol olsa üç sıfır bitse maç. Belki şu an o psikolojiyle başka konuşuyor da olabilirdik ama üretkenlik çok kötü. Rakamlar ortada.
Abi bu ikinci Beşiktaş'ın izlediğim maçı Kayseri'den sonra içim sıkıldı.
Evet, aynen.
Bak içimi sıkan ne biliyor musunuz?
Aynen.
Topu ayağına aldığında kafasını kaldırıp ön oynayan yok. Ghezzal'ın asisti dışında söylüyorum bunu. Yok.
Hı hı.
Çünkü Atiba yanında Josef'e. Rıdvan'a veriyorsun, Vida'ya dönüyor. Bir tane öne doğru pas yok. Yan, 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 yan. Beşiktaş'ın kanattan kanada topu çevirmesi üç dakikayı alıyor. Yan, yan, yan.
Bak, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Öyle paslar var ki bak orta sahanın gerisinde öyle bir pas var ki atacağım pası bak savunma arkasına diye söylemiyorum size.
Hı.
Orta sahada topu aldığında rakip sahadaki yuvarlan oraya bir tane top atsa Beşiktaş pozisyon bulur. Bir tane top atabilse. Ama öyle bir top yok. Bak Sergen Yalçın'ın dizilişine hiçbir şey söylemiyorum. Sağ dizilişi birbirine çok yakın. Çok doğru. Ama bunu Atiba'yla bunu e, kim Larin'le Ve Aboubakar'ın ilk haliyle yapabilirsin ama şu anki haliyle yapamaz.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada Sergen'le ilgili sorun bence kesinlikle Fenerbahçe maçında sahada olmak için ol- olabilir. Çünkü çok saçma bir sarı kart gördü. O çok basit bir şey.
Bence de.
Gürkan Kırmacı'ya katılıyorum. Ee, ben Larin'i demiyorum ki müthiş falan.
Ben katılmıyorum abi.
Hala aynı yerdeyim. Ben hala aynı yerdeyim. Bugün N'Koudou, e, bugün Gökhan Töre bence e, Larin'i kesemez.
N'Koudou keser abi. Neden keser biliyor musun? Bambaşka bir oyun oynarsın.
Gerçi N'Koudou, N'Koudou bu, bu sahada kesemez. N'Koudou'nun oynayacağı saha temiz, açık, yağmur yok. Anladın mı? Yardıracak gidecek yani. Ee, ben şöyle söyleyeyim. E, yavaştan toparlayalım bu arada. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Adam eksiltmek adam.
Josef, Josef, aynen, aynen.
Adam eksilten yok.
Josef bu takımın yemin ediyorum kaskosu. Kasko. Kaskosu yani. Bugün inanılmaz müdahaleleri var. Ee, orta sahada. Yani bugün Beşiktaş'ın stoperleri rahat oynuyorsa biraz nispeten hani bir şey yapıyorsa orta sahada bir e, Atiba ile beraber Josef'in bir seti var. Ondan dolayı onu söylemek istiyorum. İkinci olarak e, ne olursa olsun üç puan çok önemliydi Beşiktaş için. Şimdi Beşiktaş'ın çok çok kritik bir hafta bu hafta.
Kesin lider.
Galatasaray bence zorlu bir Sivas maçı oynayacak. Fenerbahçe çok zorlu bir Konya maçı oynayacak. E, Trabzonspor da Alanya ile oynayacak. E, sonuçta e, son altı günde üç galibiyet aldı Beşiktaş. Bu, bu, bu açıdan bakmak da lazım. E, bugün kaçırdığı goller de var. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Güzel bir program oldu. Bugünlük bu kadar.
Size nostalji yaptım. Size nostalji yaptım.
Evet, arka onu söylemedik, doğru.
Buna hiç değinmedi.
Ben de
Göktuğ,
Şurada şarap var, şey var, her şey var.
şunu söyleyip kapatacağım bitirdikten sonra.
Gelin, buyurun. <laughs>
e, Göktuğ'cum rökte şamburumu alıp geliyorum. <laughs>
Bekliyorum.
Eyvallah. E, Behlül sen bir şey söyleyecektin.
Yarın Galatasaray, pazartesi Fenerbahçe puan kaybetmez.
Hı hı.
Üçünün yapmış olduğu açıklamalar bak bugün etki etti.
Hı.
Yarın Galatasaray etki eder, pazartesi Fener etki eder. Çok net söyleyeyim.
Hı.
Artık bu hakemlerden sezon sonuna kadar hiçbir şey beklemeyin.
Peki. Yok canım, yani şimdi hakem konusuna girersek program on dakika daha uzayacak.
Hiçbir şey beklemeyin.
Kanal yöneticisi arkadaşım beni ıslatıp sopayla dövecek yani.
Aynen.
Zaten adamdan korkuyorum abi.
Aynen aynen. Sen kes kes.
Vuracak, öldürecek falan yani. Çok teşekkür ediyorum. Katılanlara da çok teşekkür ediyoruz. Herkese şimdilik hoşça kalın diyoruz. Yarınki maçta tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.